Benim diğer hesaplarında şeyler var. Gelin onları da açalım bir. Şu kartı diyorsun Kenan, biliyorum o kart bende de vardı. Bu bir türlü ana hesaba çıkmadı. Gitti yan hesaplara ikişer ikişer çıktı. Ana hesaba bir türlü çıkmadı. <laughs> Maşallah buradan da ban yeme. Yemeyiz inşallah kanka. <laughs>
I don't wanna go to work 'cause my boss is a jerk and I'm not even that paid.
Bakalım hangisinden ne gelecek.
I don't feel alive and there's nothing that makes me happy.
Ya mecbur şöyle şimdi kartları deneyip yayın açacağım. Mesela video yapacağım. Oo, bunlar bir şey çıktı ha. <laughs> Efekti açıldı. Ama elimde kart olmayınca deneyemiyorsun. Yok. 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 Buna başlarsam sıkıntım, ben bu oyunu da bozarım. Bu oyunu bozamazsın kanka. Bu oyunu bozabilmen için bayağı uğraşman lazım. Bak bunun arkasında bir şey var arkadaşlar. Hadi tahminlerinizi bekliyorum. Arbok'un arkasında ne var? Asıl hesap evet, Adana isimli hesabım. O oldu. Adana isimli hesap oldu. Bunlar şey böyle hani yan desteler oluşturup hem deneme hem de video çıkartma hesapları. Evet, tahminlerinizi alayım. Ne var? Hangi kart var? Şöyle göstereyim. Renkli bir kart. Art var ya da bir yıldız. Belli. Pokemon'u tahmin et Erdem. Zapdos X yazmış biri. Snorlax geldi. Snorlax'a yakın gibi. Hadi bakalım. Eevee çıktı. Eevee kartı çıktı. Eevee'yi bilen çıkmadı. Şimdi buraya bir tane daha elektrik açacağım. Buraya bir tane daha şey açacağım. Açalım. Güzel kart, severim. Eevee'yi de severim.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe we can do
Aa, ikisini. Aa, bunda gene bir şey var. Bunda da var bir şey. Evet. Evet. Bir yıldız art dedim. Ha evet, doğru, o mantıklı. Evet, bu ikisinde neler var? Ortadaki ve sağdaki. Hadi bakalım. Bunlar da full art zaten, belli ediyor kendini. Benim önce bakıp böyle geri alma şansım olsa ya. Ben de merak ediyorum. Şoti hoş geldin. Aleykümselam. Ah be, Charizard geldi buradan. Gerçi Charizard lazımdı da diğerini arıyorduk.
Buradan ne gelecek? Buradan da Zapdos <laughs> geldi. Biri Zapdos demişti ama önceki karta demişti. Full Art X Charizard. Full Art gelmedi ya. Dragonite geçiyor. Dragonite vardı oyunda. Dragonite değil. Dragonite'ın kartları çok tatlı ya. Dracometeor gibi bir noktaya bir koyuyor. Diğerleri de çevresinde gidiyor. Çok nadir Golden Pack çıkardım. Ben de çıkardım. Doğukan. Hem de iki defa. Bak şu hesap. Bak bu hesap. Bu kart. Charizard'ın bu kartı. Moltres'in bu kartı. Başka bu kart. Machamp'ın bu kartı. Ve Blaine. Bunların hepsini tek paketten çıkardı. Bende de Eevee fetişi var ya. <laughs> Aynen, Özgün'de de var o şey. Özgün hatta bir oyunda Arcanine'de sırf bana Eevee aratmıştı. Bulamadık. Hepsinde kasmıyorum Tolga. Bazılarında kasıyorum. Bazılarında da otomatiğe bırakıyorum ama ya vakitle alakalı bir şey. Bazen öyle otomatiğe bırakıyorum. Film falan izlerken yandan kontrol ediyorum. Bazen de işte hiç vaktim olmuyor, kontrol edemiyorum. Dediğim gibi benim bu hesapları açmamdaki nedenler olabildiğince farklı kartlar göre onlar sayesinde. Şimdi hadi bunu bundan açalım. Bu Mewtwo olsun. Bu da bu olsun. Takas gelince bir yere toplayamam bunları. Çünkü bunların hepsi dediğim gibi videoluk hesaplar. Video çıkarmak için, kartları denemek için eğer bir yere toplarsam onlar şey olur. Zayıf kalırlar. Valla Erdem harikasın yani. Vallahi bir şey diyemeyeceğim Erdem'e. Erdem belli ki oyunun şeyi. Ne derler böyle hastası. Hop. Cubone, Charizard X ve Raichu. Oyuna acil rank sistemi gelmek. Katılıyorum. Yani rank sistemi olmasa da bir rank sistemine yakın bir şey de yapılabilir. Çünkü oyunda bir amaç yok gibi kalıyor. Yani şu anda hani oynamanın, sadece PvP yapmanın amacı yok gibi kalıyor. Sırf kolektörler, yani böyle kart toplamayı seven insanlara yapılmış gibi duruyor oyun. Pay to win olma olasılığı ne durumda? Pay to win olma olasılığı yüksek. Ama rank sistemi olmadığı için çok da önemli değil. Ama dediğim gibi rank sistemi gelirse ve ranklardan iyi ödüller verirlerse pay to win olabilir. Ama şöyle bir şey de var. Bakın şurada bir shop bölümü var. Bakın şurada diyor ki günde en fazla 720 altın harcayabilirsiniz diyor. 720 altın da nereden baksanız günde sizin 100 paket demek. Yanlış hatırlamıyorsam 100 pakete geliyor, tekabül ediyor. Şimdi her gün 100 paket açan birisi zaten oyuna her türlü her şeyi yapacak anlamına geliyor. Ya, o yüzden bence yine bir pay to win'e gidiyor oyun. Şöyle bir şey olacak büyük ihtimal.
Şimdi herkes bir deste oluşturuyor. Tamam eyvallah da sonraki gelecek olan deste ilk desteği öldürürse pay to win'e döner olay. İşte o dengeyi iyi sağlamaları lazım. Yani rank sistemi aslında şeydeki gibi, TCG'deki gibi olacak. Macit. Live'daki gibi. Yani belli bir yere çıktıkça sana bir paket, bir şey veriyor. Aslında live videoları da yapabiliriz. Live'da bununla çok mantıkları aynı. Ben de live'da da biraz hesap kasmam gerekebilir. Tamam, bunları kapatayım artık.